Bugün başarısız insanların çok önemli bir özelliğini anlatacağım arkadaşlar. Başarıyı bir zirve olarak düşünün arkadaşlar. Zor, çetin bir yol ve tırmanarak o dağın başındaki zirveye çıkmamız lazım. Fakat ellerinizde erzaklarınızla yola çıkıyorsunuz. Sonra sincap çıkıyor karşınıza. Diyor ki bu yol çok çetin, çıkamazsın, kimse çıkamamıştı falan filan. Şimdi arkadaş yoluna devam etmek yerine sincap'ı anlatmaya çalışıyor. Ya sincap, ben çok hazırlık yaptım, yapabilirim, başarabilirim. Yani yarım saat gitti sincap'ı anlatmakla. Sonra bir yürüyor, karşısına maymun çıkıyor. Diyor ki maymun, ya buraları kimse geçememişti. Orası çok karanlık, yağmur yağıyor, kar yağıyor, yollar çok kaygan falan filan. Senin yapman mümkün değil. Daha öncekiler de buradan geri döndü falan. Şimdi arkadaş duruyor orada, bir de maymunla münakaşa ediyor. Maymunu anlatmaya çalışıyor. Maymunu ikna etmeye çalışıyor. Derken karşısında ormanda <laughs> aslan kral hariç bütün hayvanlara açıklama yapıyor. Onları ikna etmeye çalışıyor. Kardeşim sen her 5 dakikada bir maymuna, bir tilkiye, bir eşeğe anlatacaksan yolu kim yürüyecek? Ne zaman tırmanacaksın o zirveye? Şimdi öbür arkadaşı düşünün arkadaşlar. Ne maymunla tartışıyor, ne tilkiyle tartışıyor, ne eşeğe bir şey anlatmaya çalışıyor. Arkadaşım adam işine bakıyor. Dağın başında zirve, zirveyi takmış kafasına, kendi yolunu yürüyor. Kimseye açıklama yapmıyor. Kimseyi de ikna etme gibi bir çabası yok. Duasını ediyor, adımını atıyor. Yürüye yürüye bir bakıyorsunuz ki öbürleri bütün orman ahalisini ikna etmeye çalışırken adam dağın tepesine, zirvesine ulaşmış arkadaşlar. İşte başarısız olacak insanlar herkese anlatmaya çalışır, herkesi ikna etmeye çalışır ama başarılı olacak insanlar kimseye kafayı takmaz. Tek takacağı şey o zirvedir. Kendinize iyi bakın.